Selamlar. Evet, bugün sizlerle 27 Nisan günü gerçekleşecek Akrep Dolunay'ından bahsetmek istiyorum. Evet, Akrep Burcu'nda gerçekleşen bir dolunay söz konusu. Akrep Dolunay'ı bildiğiniz gibi Akrep sabit niteliğe sahip bir burç ve sabit niteliğe sahip burçlarda çoğunlukla dönem dönem hatta birçok konuda krizler oluşabiliyor. Özellikle dolunay söz konusu olduğu için bunu biraz daha yoğun bir şekilde yaşayacağız diyebilirim. Bu arada ben şuraya bakacağım sanırım. Buna alışmak <laughs> biraz güç olacak benim için. Evet, başlayalım şuraya bakma. Evet, şimdi öncelikle Akrep Dolunay'ı derken Akrep işte sabit nitelikli burç dedik. Üzerine yani akrebin parayla alakalı ilişkisini bildiğimiz takdirde biraz problemli bir sürece giriş yaptığımızı görmekteyiz. Zaten ekonomik olarak problemli süreç önümüzdeki uzun zaman, önümüzdeki birkaç aylık süreçte daha yoğun görünmekte ve ciddi anlamda finansal krizi tetikleyebilecek bir konuma işaret eden bir dolunay göstergesi söz konusu. Evet, aslında Akrep Burcu'nun özelliği nedir? Daha sabit nitelikli bir burç, azimi gösterir, sabırlı olmayı gösterir. Dolayısıyla aslında yani finansla alakalı konularda ve hayatımızla alakalı konularda birçok konuda sabırlı olmamız gerektiğine ve biraz daha bazı konuları alttan almamız gerektiğine dair işaretler olduğunu söyleyebiliriz. Yalnız bu dolunayda dikkat çeken bir konu daha söz konusu. Güneş Hamal yıldızıyla kavuşuyor ve çoğunlukla bu Hamal yıldızı zorlu şartları doğurur. Kendimizi kapana kısılmış gibi hissedebiliriz. Bu sebeple daha çok dediğim gibi bazı konularda alttan almaya özen göstermemiz gerekiyor. Şimdi baktığımız zaman dolunay gerçekleşeceği zaman Boğa burcu yükseliyor. Boğa burcu da zaten sabit nitelikli bir burç. Yani parayla alakalı, keza boğa da direkt parayı temsil eder. Boğa burcunun en belirgin özellikleri güvendir. Güven temalı hareket etmek ister ve bir diğer konuda para evinin, ikinci evin yöneticisidir Boğa burcu. Ve dolayısıyla parayla ilgili konularda bazı ani gelişmelerin olabileceğine, hatta birikmiş bir enerjinin ortaya çıkabileceğine işaret ediyor. Şimdi baktığımız zaman haritada özellikle Plüton'un konumu, açıları bize ciddi anlamda dikkat etmemiz gerektiğini, çünkü Akrebin modern astrolojideki yöneticisi Plüto, dikkat etmemiz gerektiğine dair de bir işaret olduğunu söyleyebiliriz. Evet, şimdi öncelikle zaten bu dolunayla alakalı en belirgin konu şu. Ciddi anlamda sabır bazı konularda, hayatımızda zaten birçok konuda sabır göstermemiz gerektiğini, biraz daha ciddi anlamda bazı konularda alttan almamız gerektiğine dair çok net işaretler ve uyarılar olduğunu söyleyebiliriz. Ve dolayısıyla yani dolunay gerçekleştiği zaman doğum haritamızda şöyle bir harita önümde bu arada. Toprak elementi çok yüksek. Zaten toprak elementinin bir açıklaması şudur. Güven, disiplin, organize ve yaptığımız planları hayata uyarlamayla alakalı konulardan bize bahsediyor. Ve dolayısıyla bu dolunay sürecinde çoğunlukla böyle bir ruh halinde olabiliriz. Yani biraz daha planlayabiliriz. İşte sabırlı olmamızın en büyük etkenlerinden bir tanesi de bu. Yalnız iki tane, daha doğrusu bir tane element hiç yok. Ateş elementi hiç yok. Ateş elementi savaşçı ruh katar. Dolayısıyla Akrep dolunayında çok sakin olabiliriz. Bazı konuları çok net göremeyebiliriz. O yüzden dikkatli olmamızda fayda var. Baktığımız zaman hava elementi düşük. Dolayısıyla iletişim konusunda kendimizi anlatmakta biraz problem yaşayabiliriz. Dolunay, Akrep dolunayın en büyük özelliği oldukça geleceğe dair daha çok plan yapıp bunu hayatımızda gerçekten uyumlu bir durum mu ya da uyumlu bir durum değil mi? Bunu daha çok net görebilmek. Yalnız rüzgar efsane. Evet, baktığımız zaman değişim, dönüşüm az çok bizi bekliyor arkadaşlar. Özellikle bu dolunay sürecinde biraz daha sabırlı olup değişim, dönüşüme merhaba diyeceğimiz bir süreçteyiz. Evet, çoğunlukla dolunay, akrep dolunayı böyleydi. Dikkatli olmamız gereken bir konumdayız. Dolayısıyla Uranüs'ün de konumu, Neptün'ün de konumu biraz bizi uyarıyor. Daha sabırlı olmamız gereken ve daha çok planlı olmamız gereken bir süreçteyiz. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu arada akrep doğum haritanızda hangi eve denk geliyorsa o ev konularıyla alakalı biraz daha sabırlı olmanız gerektiğine dair bir işaret söz konusu. Şimdi beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlerle bu platformda olmak çok hoşuma gidiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.